Bugün burada sadece bir günü değil, bir dünya düzenine karşı kadınların yüzyıllardır süren isyanını konuşuyoruz. yirmi beş Kasım, Mirabal kardeşlerin bugüne uzanan ve o dev kadın mücadelesinin adıdır. Ve biz biliyoruz ki bu ülkenin karanlığına rağmen kadınların dayanışması hala en büyük ışık, en büyük cesarettir. O E C D verilerine göre kadına şiddette yüzde otuz sekiz ile O E C D ülkeleri arasında birinci olan ülkemiz kadınları sadece öldürmüyor, yok sayılıyor, susturuluyor, yalnız bırakıyorlar. Tecavüzler örtbas ediliyor. Cinayetlere intihar süsü veriliyor. Failler korunuyor. Neden? Çünkü bu düzenin sahipleri kadınları hala güçsüz, hala itaatkar, hala kontrol edebilecekleri bir varlık sanıyorlar. Ama biz biliyoruz. Bu ülkede kadınların, kadınları öldüren bireysel bahaneler değil, erkek egemen zihniyetin bizzat kendisidir. Ekonomik krizmiş, kıskançlıkmış, psikolojik sorunmuş. Aynı sözleri her dosyada görüyoruz. Peki bu cinnet geçiren erkekler neden komutanlarını, patronlarını, babalarını öldürmüyorlar da kadınlara yöneliyorlar? Çünkü kadını kendilerinden güçsüz zannediyorlar. İşte vahşetin kaynağı tam olarak budur. Ama şunu herkes duysun. Biz kadınlar o güçsüz mas- e, masalını paramparça ettik. Sokakta, evde, işte, mecliste geri, geri adım atmadık, atmayacağız. Bir, bir kez daha bir söz veriyoruz. Katledilen tüm kadınlar için adalet sağlanana kadar durmayacağız. Çünkü bu ülkede kadın cinayetlerinin sebebi çok açık. İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede feshettiler, altı bin iki yüz seksen dördü etkin uygulamıyorlar. Devlet mekanizmalarını her geçen gün daha da çürütüyorlar. Ve en önemlisi bu iktidarın dili kadın düşmanı. Hatırlayalım. Anası tecavüze uğruyorsa neden çocuk ölsün? Anası ölsün. Kadın dediğin iffetli olacak. Herkesin içinde kahkaha atmayacak. Tecavüze uğrayan doğursun. Gerekirse devlet bakar. Bir kereden bir şey olmaz. Boş bırakılan ya davulcuya ya zurnacıya. İktidar temsilcileri tarafından söylenen bu sözler sadece cehalet değil, bu ülkenin kadın katillerine verilen, e, cesaret sözleridir. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak siyah mektuplar çalışmamızda binlerce kadın yaşadıklarını anlattı. Bir kadının değil, bir halkın çığlığı var o mektuplarda. Siyah mektuplar bu iktidarın yüzüne tutulmuş aynadır.
Ya o aynaya bakıp gerçekleri görecekler ya da kadınların dayanışmasının altında ezilecekler. Ve herkes şunu bilsin. Hiçbir kadın çığlık art-, çığlığı artık bir erkeğin iki dudağı arasında kaybolmayacak. Biz duyuyoruz, duymayanlara da duyuracağız. Onlar kaçacak, biz konuşacağız. Onlar saklayacak, biz ortaya çıkaracağız. Onlar susacak, biz bağıracağız. İktidarın sonu yaklaşıyor ve biz kadınların özgür olduğu bir Türkiye için hazırız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de söz verdiği gibi İstanbul Sözleşmesi yürürlüğe girecek, altı bin iki yüz seksen dört etkin ve eks-, e, eksiksiz uygulanacak. Cezasızlık bitecek, gerçek adalet gelecek. Kadınlar omuz omuza örgütlü bir şekilde kazanacak ve bugün burada bir kez daha haykırıyoruz. Kadınlar susmuyor, kadınlar direniyor, kadınlar kazanacak. Katledilen tüm kadınların hesabı sorulana kadar da mücadele bitmeyecek. Son sözümüz şudur. Biz kadınlar şiddete mecbur değiliz. Şiddete mecbur değiliz. Şiddete mecbur değiliz.